Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, e, bugün e, Enes Kaan Şahin hocamızın e, e, soran konu anlatımı kitabı ve soru, soru bankasından e, yararlanarak sorular çözeceğiz. Tahminimce iki üç videoda bitirim yazma eğitimi yapacağız. Bazı soruları çözeceğiz. Ee, vakit kaybetmeden başlayalım o zaman. Ee, aşağıdakilerden hangisi yazma öğretiminde benimsenen ilkelerden biri değildir? A. E, öğrencilerin e, düşünceleri önemsenmeli, etkinliklerle üretilen ürünlerden arşiv oluşturulmalıdır. Doğru. Öğretmen yazma çalışmada sadece not vermek için değil, öğrencilerin yazma çalışmalarındaki eksiklikleri tespit ederek onların yanlılarını, yanlışlarını demesi, yanlışlarını düzeltmelerine yardımcı olma amacıyla hareket etmeleri gerekir. C. Yazma çalışmalarıyla konuşma etkinlikleri arasında ilgi kurulmalıdır. Kesinlikle. Yazma çalışmaları metin merkezli mi acaba? Metin merkezli, öğrenci merkezli yapılmalıdır. Ee, öğrenci yazısını kendisinin de kabul etmiş ve benimsemiş olacağı bir amaç için yazmalıdır. Evet arkadaşlar. Ee, doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. Yukarıda tanıtılan yazma öğretim modeli aşağıdakilerden hangisidir? Yazma öğretim modellerinden bir, birine göre yazı sözlü dilin harflerle aktarılmasıdır. Yazma sürecinde kelimelerle kodlamalar yapılır. Kodlamalar önce sesi harfe, sonra heceye ve kelimeye doğru birleşim gösterir. Yani tümevarımsal bir anlayış söz konusudur. Ee, bu işlemler arasında nöronlar devreye girer ve yazma tamamlanır. Ee, arkadaşlar e, e, parçadan bütüne e, anlayışı Van Galen modelinde var. Diğer modelleri tanıtayım. Ha, diğer modelleri soru geldiğince gelince. Hatta diğer modelleri istersen kısaca bir tanıtayım. Sayfa yüz üç diyor. Madem konu anlatımlı kitaptan. Şimdi yazma modelleri Schmidt modeli, Van Galen modeli, Hayes ve Flader modeli, başka Hayes modeli ve Tompkins ve Jones modeli. Schmidt modelinde Chomsky'nin beynimizde dil edinim sistemi vardır anlayışına dayanır. Bilgiler zihinsel şemalara sürekli depolanır. Şemalardaki bilgiler bir yazma programına dönüşür. Yazma sırasında beyin bu programları kullanarak yazar. E, Chomsky diyor ya, insan e, doğuştan dinlediğinin mekanizmasıyla e, nasıl sahiptir? O da Chomsky'nin kuramından etkilenerek e, Şiimist yazma modeli oluşturuyor. Van Galen yazı sözlü dilin harfler, harflere aktarılmasıdır. E, kelimeler ve kodlamalar önemli. Tümevarımsal önemli ve nöronlar devreye girer Van Galen'de. Hayes ve Plover ki soru gelme ihtimalinin en yüksek olduğu yer burası arkadaşlar. Hayes ve Plover, hatta soru bankasında sayfa seksen sekizde bu konuyla ilgili bir soru var elimizde. Ee, bakacağız. Ee, yazı üretim süreçlerini ve güçlüklerini belirleyen e, yazma süreçlerini aşamalara ve süreçlere bölen ilk modeldir. E, üç ana bileşeni vardır. E, görev, iş alanı. Hmm, bir dakika. Üç ana bileşeni var da bir dakika. Ön bilgiler ve zihinsel süreçler. Ha, üç aşamalıdır arkadaşlar. Ee, görev, iş alanı, ön bilgiler ve zihinsel süreçler ve yazı üretim süreci. Ee, görev, yazı üretim süreci de üçe ayrılıyor. Zihinsel tasarım süreci, metinleştirme süreci, gözden geçirme süreci. Yani bildiğimiz normal bir e, süreç temelli yazma yaklaşımına yakın bir e, model. E, görev, iş alanı, e, konu, hedef, kitle ve yazma amacı belirlenir. Yani de, görev iş alanında bak adı üzerinde neymiş? Ko- konu belli. Yani ne yazacaksın? Senin hedefin ne? Senin yazma amacın ne? Görev, senin görevin ne? Senin işin ne? Sen niye bunu yazıyorsun? Bunu yazarken neleri hedefledin? Gibi sorulara yanıt ararsın. Ön bilgiler ve zihinsel süreçler. Bu da ikinci aşama. Yazarın önceden zihninde olan bilgilerdir. Ee, bu bilgiler yazı üretim sürecinde faaliyete geçer. Ee, aslında şu şöyle, ön bilgilerle zihinsel süreçler e, birbirleriyle e, uyumsallaştırır. Yani uygun e, e, birbirleriyle ilişki halindedir bu şeyde, ön bilgiler ve zihinsel süreçte. Bir de yazıyı üretim aşamasında artık yazımızı e, üretmeye başlayabiliriz. Şimdi tekrar edelim, neymiş? Görev, iş alanı, ne yazacağım? Niçin yazacağım? E, e, neden yazacağım? Hedefim ne? Hedef kitlem ne? Konum ne? Ne yazacağım? Gibi e, e, işim ne? Görevim ne? Görev, iş alanı. Ön bilgiler ve zihinsel süreçlerde e, e, ben bu konuda ne biliyorum? E, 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 bu, bu, e, bu, bu konuda e, yazacaklarımla nasıl bir, bir bağ kurabilirim? Gibi. Yazı üretim süreci yazımızı yazmaya başlıyoruz. Ama yazımızı nasıl yazacağız? Bu hangi süreçlerden oluşuyor? Bu bir süreçtir. Yazı üretim süreci. Yazı üretim süreci işi üçe ayrılır. Zihinsel tasarım süreci, metinleştirme süreci, gözden geçirme süreci. E, e, yazı üretim süreci Gözden geçirme, bilgileri düzenleme e, ve e, amaç belirleme işlemleridir. Metinleştirme, anlamlı bağlar kurarak yazmadır. Artık anlamlı bağlar kurarak yazma aşaması metinleştirme aşamasıdır. Gözden geçirme, yazılan metni eleştirel biçimde okun ve düzeltme çalışmaları yapılır. Şimdi tekrar edelim bakalım. Kaça ayrılıyordu? Üçe. Görev, iş alanı, ön bilgiler ve zihinsel süreçler, yazı üretim aşağı süreci. Yazı üretim süreci kendi arasında üçe ayrılıyor. Zihinsel tasarım süreci, metinleştirme süreci, gözden geçirme süreci. Zihinsel tasarım sürecinde e, e, bilgileri düzenleme ve amaç belirleme işlemleri var. Burada da amaç belirleme var. E, metinleştirme sürecinde artık anlamlı bağlar kurarak yazmaya başlıyoruz. Gözden geçirmede de artık e, yazımızı eleştirel bir gözle bakıyoruz. Varsa eksik ve yanlışlıklar düzeltiliyor. E, şimdi geldik bir dördüncü model olan e, Hayes modeline. E, Hayes modeli, e, Hayes'in Flower ile birlikte yaptığı modelin e, şey e, yazı üretim süreçleri kısmında zihinsel tasarım, metinleşme ve gözden e, geçirme olmak üzere üç zihinsel sürece yer vermektir. Bu modele üç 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 zihinsel sürece ek olarak sorun çözme e, başlığı da eklenmiştir. E, son olarak bu modele yapılandırmacı anlayıştan hareketle e, güdülenme başlığı da eklenmiştir. Yani şunu demek istiyor. Şimdi e, e, Hayes ve Flower'ı birlikte ne yapmıştı? Görev, iş alanı, ön bilgiler ve zihinsel süreçler ve yazı üretim süreci. Yazı üretim sürecini üçe ayırmıştı. Zihinsel tasarım süreci, metinleştirme süreci, gözden geçirme süreci. Bu gözden geçirme sürecini artık sorun çözme süreci de ekledi. E, Hayes kendi başına. E, e, bu Hayes modeli oldu. Ama aslında bakarsanız gözden geçirme süreci zaten yazdıklarını değerlendiriyordu. E, eleştirel bir gözle değerlendiriyordu gözden geçirmede. Zaten varsa varsa eksiklikler düzeltiyordu. Aslında o da bir nevi sorun çözme var ama Hayes modunu daha da geliştirdi. Sorun çözme diye ayrı bir başlık koydu. Sorun çözmenin önemli olduğunu belirtti. Daha sonra yapılandırmacı anlayıştan sonra güdülenme e, şeyi de eklenmiştir Hayes modeline. E, e, ne dedi? Görev, iş alanı, ön bilgiler ve zihinsel süreçler, yazılı üretim süreçleri kaça ayrılıyor? Zihinsel tarası, tasarım, e, metinleştirme, gözden geçirme, sorun çözme. Dördüncü aşama olarak güdülenme aşaması dedik. E, son olarak E, Tompkins ve Jones modeli. Tompkins ve Jones modeli çıkmaz bence. E, çıkarsa bence benim tahminim ya Schmidt modeli çıkar ya da Hayes ve Flower modeli çıkar. E, ya da bir nevi belki Hayes modeli de çıkabilir ama şey modeli çıkmaz arkadaşlar. E, Tompkins ve Jones modeli. Tompkins ve e, e, Jones modeli beş aşamaya ayırmış. E, ön bilgileri ortaya çıkarma, düşünceleri düzeltme, e, taslak oluşturma, gözden geçirme, değerlendirme. Ön bilgileri ortaya çıkarma, düşünceleri düzeltme. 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 Taslak oluşturma. Ön bilgileri e, ortaya çıkarma, düşünceleri düzeltme, taslak oluşturma. Ön bilgileri ortaya çıkarma, düşünceleri düzeltme, taslak oluşturma, gözden geçirme. Ön bilgileri ortaya çıkarma, e, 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 düşünceleri düzeltme, taslak oluşturma, gözden geçirme ve değerlendirme. Bu, bu, de, bunun şifresi de Ö D, Ö D T G D. Ö D T G D e, şöyle e, Ö D T G D, bunu da şöyle e, bunun yanına Ü koyuyorsun, Ş yazıyorsun. Bu, bu şey aynı zamanda buranın da şeysi ama taş değil tas. Taslak. E, G'de de bak G ile Ö'yü birleştiriyorsun. Gözden geçirme oluyor. E, bu da ta, taş, taş taslak oluşturma demek. Gözden geçirme, gözden. G, G, özden, gözden geçirme. En sonunda değerlendirme. Zaten bütün e, aşamalarda genellikle en son değerlendirme oluyor. Şimdi bakmadan söylemeye çalışalım bakalım. E, ön, Ö, Ö D T G D, hatta şifreyi de kapatalım. Ö D T G D. Ö D T ön bilgileri ortaya çıkarma. E, D, düşünceleri düzeltme. Düşünceleri düzeltme miydi? Evet. Ö D T ön bilgileri ortaya çıkarma, düşünceleri düzeltme. E, T, T A, Ş, T, T H'tı, T, T oldu. Ta, taslak oluşturma. E, diğeri de neydi? G gözden geçirme, D değerlendirme. E, ön bilgileri ortaya çıkarma, düşünceleri düzeltme, e, e, taslak oluşturma, gözden geçirme ve değerlendirme. Bu da e, Tompkins ve Jones modeli. Son olarak bu iki tane önemli olan modeli tekrar edelim. Schmidt modeli e, ne demiştik? E, Chomsky, Shins modeli derken Chomsky aklımıza gelecek. Van Galen modeli derken aklımıza e, tüme varım gelecek. E, nöronların devreye girmesi gelecek. E, buna ilgili şimdi bir, bir soru çözelim sonra. E, nöronların devreye girmesi e, e, bütünden parçaya. Bütünden parçaya şey parçadan bütüne tüme varım. Tüme varım nöronlar. Tüme varım nöronlar Van Galen. Şimdi bakalım. E, yazma öğretim modellerinden birine göre yazı e, sözlü dilin harflere aktarılmasıdır. Yazma sürecinde kelimelerle kodlamalar yapılır. Kodlamalar önce sesi harfe, sonra heceye ve keli-, kelimeye doğru birleşim gösterir. Yani parçadan bütüne, tüme varım, tüme varım olduğunda Van Galen oluyor. Yani tüme varımsal bir anlayış söz konusudur. Ee, bu işlemler sırasında nöronlar devreye girer ve yazma tamamlanır. Evet arkadaşlar, bu Van Galen modeli. Bir de Hayes ve Flower modelini anlatayım. Hayes ve Flower modelinde yazı üretim süreçlerini, güçlüklerini belirleyen, yazma süreçlerini aşamalara ve süreçlere bölen ilk modeldir. E, üç tane ana bileşeni var. Görev, iş alanı, ön bilgiler ve zihinsel süreçler, yazı üretim süreci. E, Hayes ve Flower, yani yazı üretim sürecini güçlükle, güçlüklerini belirleyen ve yazma sürecini aşamalara ve süreçlere bölen ilk anlayıştır. Sayfa seksen sekiz arkadaşlar. Hemen açalım. Şimdi ne demiştik? Yazı üretim süreçlerini ve güçlüklerini belirleyen, yazma süreçlerini aşamalara ve süreçlere bölen ilk modeldir. Yazmayı bir süreç olarak ele alan bu modele göre yazma becerisini görev, iş alanı, ön bilgiler ve zihinsel süreçler, ön bilgiler ve zihinsel süreçler ve yazı üretim süreci olmak üzere üç ana bileşeni vardır. Hatta yazı üretim sürecinde kendi arasında üçe ayırıyoruz. Zihinsel tasarım süreci, metinleştirme süreci, gözden geçirme süreci. Buna Hayes ve Flower denir. E, e, Hayes daha sonra buna güdülenme e, şeyi de ekliyor. Yapılandırmacılıktan dolayı daha sonra hayır, Hayes daha sonra buna sorun çözmeye ekliyor tek başına. Daha sonra yapılandırmacılıktan dolayı güdülenme de e, yapılandırmacı araştırdıktan sonra güdülenme modeli de ekleniyor. Bu arkadaşlar Hayes ve Flower modeli. üçe ayırdığı için Hayes ve Flower modeli. Hayes modeli dörde ayırdı. Hayes, hayır, Hayes modeli de üçe ayrılıyor. Ama Hayes modelinde sorun çözme de var yazı üretim sürecinde. E hocam burada e, sorun çözmenin olup olmadığını bilemiyoruz ama e, şöyle yazı üretim sürecini parçalara bölen ilk model Hayes modeli değil. Hayes ve Flower modeli. Bunu oradan anlıyoruz arkadaşlar. E, şimdi gelelim diğer sorularımıza. Bakayım. Videoları parçalara böleceğiz arkadaşlar.
Bu parçada sözü edilen süreç aşağıdaki yetkinlik alanlarından hangisiyle ilişkilidir? E, e, sınıfta yazmaya istek havası oluşturulmalı. Bu hava yazanları e, isteklendirerek, çekingenleri yüreklendirerek, yazdıklarını birbirine okutarak, yazma yarışmaları düzenleyerek, sınıf ve okul gazetesine yazılar yazdırarak, gazete ya da dergi çıkartarak yaratılmalıdır. Arkadaşlar burada tamamıyla öğrencinin inisiyatifine bırakmış ve öğrencinin girişimcilik ruhunu geliştirmeye çalışılmış. Ee, bu organizasyon becerisini geliştirmeye çalışılmış. Bu inisiyatif alma ve girişimcilik. Her sene mutlaka bir soru çıkıyor arkadaşlar. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri süreç temelli yazma yöntemi için doğrudur? Bir, öğretmen yazma sürecinin her aşamasında öğrenciyi takip eder, ona yol gösterir, metin oluşturmasına yardımcı olur. Doğru. Amaç, öğrencinin metin oluşturmak için gerekli becerilere sahip olmasını sağlamaktır. Doğru. İçerik, biçimsel niteliklerden daha önemlidir. Kesinlikle bir, iki, üç arkadaşlar. E, aşağıdaki yazma tekniklerinden hangileri okuma becerisini de geliştirir diyor. Arkadaşlar hem okuma hem şeyi bakıyorum. Metin tamamlamayla boşluk doldurma. Bunlar hem okuma hem yazma becerisini geliştiriyor. on yedi D şıkkı arkadaşlar. Geldik ikiye. Buradan da birkaç tane çözelim. Bakalım burada. Tamam. E, bu bölümü de e, çözelim. Ondan sonrakini şey yaparız arkadaşlar. Üçüncü, ikinci teste bir, bir mola veririz. Ee, şimdi bakalım. Bu üçüncü soruyu çözelim arkadaşlar. Şu, şu, şu ikinci soru için ayrı bir video yaparız arkadaşlar. İkinci soru önemli bir konu çünkü. Geçen sene de çıktı. iki bin on dokuz Türkçe dersi öğretim programına göre aşağıdaki yazma kazanımlarından hangisi ortaokulda her sınıf düzeyinde yer almamaktadır? Ee, bir işin işlem basamaklarına göre e, yazar kazanımı aslında bir işi işlem basamaklarına göre yazar e, e, kazanımı aslında her sınıf düzeyinde yok ama e, e, bazı sınıf düzeylerinde bir işi işlem basamaklarına göre yazar veya bir işin işlem basamaklarını yazar. İkisi aynı şey ama e, farklı sınıf düzeylerinde aslında her sınıf düzeyinde bu soru çok fazla sağlıklı değil aslında.
Yazılarını zenginleştirmek için atasözleri ve deyimler ve özdeyişleri kullanır. Evet, bu da var. E, yazdıklarını düzenler var, yazdıklarını paylaşır var. Ama yazılarında mizahi ögeler kullanır. E, e, bu sadece sekizinci sınıfa ait arkadaşlar. E, bu etkinlik e, yazma tekniklerinden hangisine uygundur? Hmm, kontrollü yazma arkadaşlar. Okul, çevre, ülke ve dünya sorunlarıyla ilgili bir konu sınıfın gündemine alınır. E, konu sınıf ortamında tartışılarak e, sorular oluşturulur. Öğrenciler cevaplamak üzere sorulardan birini seçerler. Bu sorunla ilgili düşünce ve çözüm önerileri yazı, yazılır diyor. Bu e, kontrollü yazma. Kontrollü yazmanın üç tane çeşidi var. Hatta çözümünde yazıyor. Kontrollü yazma nasıl yapılırmış? yedinci soru. üç şekilde yapılabilir. bir. Öğrencilere örnek bir metin verilir. Öğrenciler metne geçen anahtar kelimeleri kullanarak yeni bir metin oluşturulur. O zaman bir anahtar kelimeleri kullanarak yeni bir metin oluştur. Sloganımız. iki. Bir paragrafı oluşturan cümlelerin yerleri değiştirilir. Öğrenciler doğru düşüncenin akışına göre cümleleri mantıklı sıraya koyarak paragrafı yeniden oluştururlar. üç. Kon Belirli bir konuda öğretmen ve öğrenciler tarafından hazırlanan sorulara verilen cevaplar bütünlük içerisinde ele alınarak birkaç paragraflık metin e, oluşturulur. Öğrenciler metni hemen yazabilecekleri gibi konu hakkında araştırma yapıp yeterli bilgiye sahip olduktan sonra da yazabilirler. Neymiş kontrollü yazma? bir. Bir işi işlem basamaklarına göre yazar kazanımından da hareketle e, karışık verilen e, bölümleri anlamlı, mantıklı sıraya dizerek metni yeniden oluştururlar. Bu bir. İki, sorulardan hareketle duygu düşüncelerini yazarlar. Bu iki, ki bizim sorumuzun cevabı buydu. Üçüncüsü de anahtar kelimeleri kullanarak yeni bir metin oluşturulur. Bu da üç arkadaşlar, kontrollü yazmanın e, özellikleri arkadaşlar. Bunu çözdük sanırım. Evet. E, bu konuda bu sorunun iki tane çeldiri, bir tane daha çeldisi var. Hayes modeli ama Hayes modeli değil. İlk diyor. Yazma üretim süreçlerini, güçlüklerini belirleyen, yazma süreçlerini aşamalara ve süreçlere bölen ilk model e, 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 Hayes, Hayes ve Flower modeli.
Ee, yukarıda yer alan yazma kazanımlarından hangileri bireyin okuma becerisinde gelişimine katkı sağlar? Cevap bir iki arkadaşlar. Ee, yazılarında uygun geçiş ve bağlantı ifadelerini kullanır. Doğru. Yazdıklarını düzenler. Doğru. Ee, ama yazma stratejilerini uygular. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu birazdan video yapacağım arkadaşlar bununla ilgili. Bunun cevabı disgrafi. Önce konuyu anlatayım sonra. Bunu ben anlatayım. on beşinci soruyu çözeyim ben. Bir Türkçe öğretmeni sınıfta yap-, yazılan e, yazma çalışmalarını yazma çalışmaları doğrultusunda öğrencileri şiir ve kompozisyon yarışmalarına katılmaya teşvik eder. Bu hangi kazanıma uygun arkadaşlar? Bu yazdıklarını paylaşır hatta. Hatta yedinci sınıf kazanımı bu. yedinci sınıf sağ yazma kazanımında e, şiir ve e, kompozisyon yarışmalarına katılmaya teşvik eder. Alt başlığı. E, e, yedinci sınıfta. Ayrıca yedinci sınıfta sosyal medyadan paylaşma da var yedinci sınıfta. Bu yazma karışımı, yani yazdıklarını paylaşır. Yukarıda yer alan ölçeği yazmanın hangi unsuru temel alınarak hazırlanmıştır? Ee, bu dil ve anlatım arkadaşlar. Ee, şuradan baktığımız zaman ana fikir, duygu, yardımcı fikir ve duygularla desteklenmiştir. Ee, yani nasıl bir dil, nasıl bir anlatım kullanmıştır diyor. Alıntı, örnek ve benzetmeler yeterli olup olmadığına bakıyoruz. Sonuç ifadesi konuya bağlayıcı ve etkileyici mi? Cümle kuruluşları dil bilgisi kurallarına uygun mu değil mi ona bakılıyor. Ee, konuyu kendine özgü ifadelerle anlatmış mı anlatmamış mı ona bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi aslında ilk kez arkadaşlar bunu çözeyim. Daha sonra bununla ilgili ayrı bir video yaparım. O şekilde yapalım. Bu konuyu gene çözeyim. Öyle mi yapalım? Şimdi direkt mi anlatalım? Direkt anlatmayalım. Videonun süresi çok uzun oluyor. Bu tartışma yöntemi öğrencilerin konuyla ilgili e, görüş alışverişinde bulunması, sorulara cevap vermesi e, ve veya sorular sorması konunun farklı yönlerinin ortaya çıkmasını çıkması amacıyla kullanılır. Böylece konuyla ilgili ön bilgiler ortaya çıkarılarak e, yazıda kullanılabilecek ana düşünce ve yardımcı düşünceler belirlenebilir. Ayrıca Öğrencilerin yazı yazmak için konuyla ilgili yeterli bilgiye sahip olup olmadıkları belirlenir. Öğrenciler bir konu üzerinde e, düşünce üretemiyorsa o konuda metin de üretemezler. E, tartışma tekniği bütün e, te, metin türlerinde kullanılabilir ancak düşünceye dayalı türlerin kullanımı daha etkilidir. E, tartışma ortamını oluşturum, oluş, oluşmasında öğretmenin soracağı sorular önemli rol oynar. Yukarıda verilen bilgilere göre tartışma yönteminin yazma çalışmalarında kullanılmasının gerekçesi aşağıdakilerden hangisi olamaz arkadaşlar? Öğretmen, öğrencilerin yazma amacı oluşturmalarını sağlamak var. E, konuya ilişkin farklı bakış açıları ortaya çıkarmak var. Öğrencilerin ön bilgilerini ortaya çıkarılmasını sağlamak var. Konunun sınırlandırılmasına yardımcı olmak var ama kelimeler arası anlam ilişkilerini tespit etmek böyle bir şey yok arkadaşlar. Ee, şunu, şunu çözelim. Ee, yazma bozukluğu olarak tanımlanır. Yazma, heceleme ve fikirleri organize etmekte zorluklara se- sebep olur. Tamamen beyinle bağlantılı bir problemdir. Kalemi doğru tutmak ve defter satırlarında harfleri satıra yazmak gibi basit şeyleri yapmada zorluklar görülebilir. Çocuğun kendisinin daha dahi okumakta zorlanacağı dağınık el yazısı vardır. Arkadaşlar bu disgrafi. Sayfa yüz altıda var zaten bu. Bunun en büyük çeldiri zaten pe- pepelik zaten konuşmayla ilgili. E, afazi dil yitimi zaten. Aleksi zaten hiç değil. Bu ya e, disleksi olur ya disgrafi olur. Bu ikisinin arasındaki fark şudur. E, disleksi e, okuma yani yazma bozukluğu kısmen olsa da ağırlıklı olarak okuma bozukluğudur ve e, zihinsel problem yoktur. Ama disgrafide zihinsel problem vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Diğerini diğer videoda anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.